Merhaba canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Size sevgilerimi, saygılarımı ve tüm güzellikleri o güzel yüreklerinize e, ve gülen gözlerinize, e, sevgi dolu kalplerinize gönderiyorum. İyi ki varsınız, benimlesiniz. Bu anı paylaştığınız için e, ve bu keyifli dakikalarda benimle beraber olduğunuz için hepinize candan ve yürekten güzel bir teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Binlerce kere e, teşekkürler size e, her şeyinle e, burada olduğunuz için e, ve e, şimdi Başak Burcu'ndayız. Başak Burcu'muzu açmaya başlıyoruz. Başak Burcu'na iki kart birden geldi ve e, aşkta e, güzel bir aşk, fakat problemlerden dolayı aşka vakit ayırmak istemeyen ve hep sorunlu bir aşk yaşayacağını düşünen e, bir Başak Burcu var burada gerçekten de. Teklifte sorun olmuş, beklediği teklif gecikmiş. Ama Aralık ayının ilk haftasına şanslı başlıyorsunuz gerçekten de. Ee, bir aşk yüzünden çok güzel bir aşk varmış ve e, beklediğiniz şeyler olmamış. O yüzden bir ayrılık, geçici bir ayrılık, bir tartışma nedeniyle, küçük bir sorun nedeniyle teklifte yaşanan e, hayal kırıklığı var. E, şansınız çok açık. Gerçekten de sevgide hayal kırıklığınız var. Zaman koymuşsunuz araya e, Başak Burçları. Gerçekten de ilk haftaya sevgilinizden ayrı giriyorsunuz. Aşık olduğunuz, sevdiğiniz insana zaman vermişsiniz. Siz onu, e, siz kendinizi düşünüyorsunuz. Ee, Esmer Başak Burcusunuz. Buğday tenli bir erkek peşinizde. Gerçekten de partneriniz olarak çıkıyor. Ha, kıskançlık nedeniyle üzüntüler var. Ama hala birbirinizi çok seviyorsunuz ve bir araya gelme gözüküyor. İlişkinizde Aralık ayının ilk haftasının sonuna doğru ikinci haftasında düzelmeler olacak gerçekten de ve güzel bir Aralık ayı sizi bekliyor. Hayal kırıklığına uğramışsınız. Ee, olgun bir insandan destek alıyorsunuz. Ee, ve üç vakit içerisinde e, Aralık ayının üçü olur, on üçü olur, e, yirmi üçü olur. Bugünlerde aşkla ilgili sürprizler yaşayabilirsiniz. Olgun Başak Burcu erkeği çıktı. Esmer tenlisiniz. Gerçekten hayal kırıklığınız var ama sevgide bir barış gözüküyor size. Maddiyat açısından güzel fırsatlar var ve büyük bir aşkla tekrar başlangıçlar yapacaksınız. Maddi e, anlamda yükseliyorsunuz gerçekten de. Alamadığınız bir borcunuz varsa dört gün içerisinde e, alabilirsiniz. Aralığın dördü olur, on dördü olur, yirmi dördü olur. Maddiyatla ilgili güzel sürprizler e, Ve iki vakit içerisinde de maddi bir işle ilgili güzel dönüşler yaşayabilirsiniz. Ee, Esmer e, Başak Burcu erkeğisiniz. İş başvurusu yaptıysanız iki gün içerisinde e, veya en geç iki hafta içerisinde haber alacaksınız. Çok büyük bir aşkla da kalbiniz dolacak görüyorum buradan. Daha önceki ilişkide hayal kırıklığı yaşayanlar, çok büyük üzüntü duyanlar ayrı olduğunuz için barış gelecek size gerçekten de. Hayal kırıklığınız devam ediyor. Sevgiyle barışlar yaşayacaksınız. Sevgililerinizle barışıyorsunuz Başak Burçları ve yeni baştan her şeyi yenileyerek başlamayı tercih ediyorsunuz gerçekten de. Ve e, bu taş benim burada e, şuraya koyayım. E, benim uğur taşım o. E, bu da sizin uğur taşınız Başak Burçları. Buraya koyuyorum ve enerjiler kartlarınızı alıyorum. Bakalım enerjiler ne diyor? Dünya kartı gelmiş. Gerçekten de dünyevi işlerle e, ilgileneceksiniz. Yedinci çakra baş melek Uriel geldi. Akıl ve zeka işleriyle uğraşacaksınız. E, beyninizi ve zekanızı kullanarak güzel yerlere geleceksiniz ve biraz da baş ağrısı çekebilirsiniz. Dikkat diyorum ve sabır kartı geldi gerçekten de. E, sabırlı olma zamanınız ve sabrınızın selametini ve ödülünü alacaksınız diye görüyorum. Bereket kartı geldi Başak Burçları. Özellikle Başak Burcu kadınları. Ostara, bereket tanrısı geldi, tanrıçası. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirlere, yeni durumlar yaratmanın tam zamanı diyor e, melek kartları sana. E, ve e, toprak ana geldi. Çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor diyor. Gerçekten yardımsever bir durumda bulunacaksın. Ne yapman gerekiyormuş Aralık ayında? Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları o şekilde ödeyeceksin. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor. Gerçekten de aşkta bir barışma var, bir birlikteliğe yeniden başlama var, yeni bir yapılandırma, yeni bir birliktelik ve aşkı bugün çağır diyor kart sana. Ne istediğine karar verin, olacağına inanın, enerjinizi yüksek tutun, mevcut fiziksel gerçekleri yansıtın, durumunuzu göz ardı etmeyin, astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın, doğru tarihleri bilin, sağlıklı yaşayın, sağlıklı kararlar alın, doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin, gökyüzünde size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun, her şeyi şansa bırakmayın, adım atabiliyorsanız bir arama şeklinde e, ya da bir mesajla o kişiye adım atın diyor ve aşkı bugün çağırın diyor kartlar. Aşk sizin e, güzel enerjilerinizden ve akıllı ve kültürlü şeyler yaparak da kendinizi kanıtlayacağınızı görüyorum buradan. Gerçekten de Başak Burcu kadınları, Aralık ayı sizin ayınız. İlk haftasında şans kapılarınız açık, yüzünüze gülecek ve anladığım kadarıyla da her şeyin güzel olacağı bir Aralık ayı sizi bekliyor gerçekten de. Ve e, Mutluluklar diliyorum size de. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği hep mutluluk olsun size. Aşkla, sevgiyle dolu dolu kalın diyorum. Gerçekten de geçmişle bağınız kesilmemiş. Hala birbirinizi seviyorsunuz ve kıskançlık nedeniyle birbirinize tripler atmayı bırakın. Adım atabiliyorsanız atın. Sevgi gibisi yok. Sevgi bulunmuyor her yerde ve bulduğunuz sevgiyi kaybetmeyin. Sevdiğiniz insana sıkı sıkı sarılın. Çünkü hayat çok kısa diyorum ve Başak Burçları sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi ve kucak dolusu mutlulukları gönderiyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıklı, sıhhatli ömürler, bol bereketli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Öpüyorum sizi Başaklar.